Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Mutfağıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün cumartesi ve bizim canımız pizza çekti. <laughs> Pizza yapalım, yaparken de sizinle paylaşalım istedik. Şimdi size vereceğim tarif altı pizzalık bir tarif. Biz biraz kalabalık olduğumuz için kişi başına bir tane pizza yaparak, değil mi? altı tane pizza yapacağız. Ee, tabii ben size videonun sonuna iki orta boy pizzalık bir tarif vereceğim. Siz ee, daha fazla yapmak isterseniz tarifteki ölçüleri ona göre arttırırsınız. Veya benim yaptığım gibi direkt <laughs> altı tane yapabilirsiniz. O zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
Şimdi öncelikle üç bardak ısıtılmış sütüm var.
Aşağıya eklersin. Ilık.
Ilık ama böyle çok kaynar olmayacak. Ee, önce bunu ben kabıma alacağım. Ardından mayamı açmak için sütün içine dökeceğim. Yani açmak için, şey anlamında açmak için.
Açmak için. Ha, özür dilerim arkadaşlar.
Yani <laughs>
Cahilliğimi öğrendim.
yani maya böyle kabarsın, köpürsün, hani kendine gelsin diye ılık sütün içerisine koyacağım. Ama sana üç tane mayamız var bunun için. Yani altı pizzaya üç maya gidiyor. Şu şekilde e, instant mayaların, kuru mayaların üç tanesi gidiyor. Mayaları koyuyoruz. Üçünü birden. Bak görüyor musun kabarmayı? Keşke herkes görse. Çabuk kes de. <laughs> Tek bir maya için bir tatlı kaşığı şeker yetiyor. Ama ben üç hamurluk bir tarif yaptığım için üç tatlı kaşığı kadar şeker kullanacağım. Şeker biliyorsunuz glikoz olduğu için mayalarda canlı tepkimeye giriyor şekerle beraber, daha fazla kabarmasını sağlıyor hamurumuzun. O yüzden şeker önemli bir püf nokta. Şekerini koyduktan sonra tuzunu da koyuyorum. Normalde bir hamur için yaparsanız iki tatlı kaşığı tuz yetiyor. Ama ben altı tatlı kaşığı kadar tuz koyacağım. Tuz ve şekerini koydum. Şöyle bir karıştırıyorum öncelikle. Zeytinyağı koyacağız. Bekle. Zeytinyağı yardım eder misin? Bir hamur için dört yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. üç hamur yaptığım için on iki yemek kaşığı zeytinyağı.
Bir, hep beraber <laughs> sayıyoruz. İki,
Hiç çok olmasın ya.
altı, ah, yedi, yavaş.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kafama mı geldi? Bir şey sıçradı aşkım. Hoş değil, zeytinyağı bu.
Bir şey yok, bir şey yok. Dokuz mu oldu?
Dokuz.
Ha.
<laughs>
On.
Yavaş. On bir. On iki. Tamam. Tabii ki su da koyacağım. Çünkü normalde bir hamura toplamda bir buçuk iki bardak su artı süt koyuyorum. Buna da alt, yani altı bardağa yakın, beş altı bardak gibi bir şey koymam gerekiyor. üç bardağını süt koydum. Geri kalanını su koyacağım. Ee, ama suyu koymadan önce biraz un ekleyeyim. Suyu üzerine katacağım sonra biraz.
Ne kadar un ekliyoruz?
Bir hamur için dört buçuk bardak una ihtiyacım oluyor.
Bunu.
Tabii bu bazen değişebiliyor kıvam olarak. Siz elinizde hissetmeniz lazım o kıvamı. Şu bir bardak suyumu koydum. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, burada püf nokta hamuru çok iyi yoğurmakta. Yani böyle elinizde o hamurun tamamen homojen olduğunu hissetmeniz lazım. O yüzden olabildiğince fazla yoğurun. Bir bardak suyumuzu daha ekliyorum.
Bu ikinci bardak.
Aynen. Sularımız da bu arada ılık olacak. Soğuk olmamalı.
Aşkım bunları ne ara söyledin?
Sen var ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar eve sipariş vermiş arkadaş. Yine gizliden yine.
Ya bunları ne ara aldın? Tam bunu peki bunu ne ara aldın istemiyorum dedikten sonra?
Ulan sen var ya, gizliden gitmiş yine abur cubur almış. Yasaklamıştım. Ben ben sepeti tamamlamıştım. Sen niye ekliyorsun üstüne bir daha?
Hayır bak bu evde en son erkeklerin sözü geçer, o da peki karıcımdır ona göre.
Ama sende öyle olmuyor pek. Bak gitmiş ne almış ya.
Ama sen seversin.
Severim de yani ben sana diyorum ki.
<laughs> Lan var ya.
Severim ama alma.
Aşkım bunları sen ne ara aldın harbi ya?
Oh! Oğuz.
Oha Şuko üç tane çikolata.
Yok artık. Çikolata dükkanı açacağız galiba.
Her şeyi anladım. Her şeyi anladım. Bunu bak bunu kesin sen söyledin.
<laughs> Hadi oradan. Hep sevdiğim şeylerden almışım. Bu bana bir komplo. Bu arada kilo alıyorum diyoruz, abur cubur alma diyoruz ama pizza yapıyoruz.
<laughs>
Evet, son suyumu da ekliyorum arkadaşlar.
Bu, bak. Şu olayı görüyor musun? Kabar kabar, kabarcıkları. Görüyor musun? Mayanın kabarması işte. Şöyle tel tel gibi olacak hamurun, anladın mı? Şöyle kenarları toparlıyoruz arkadaşlar. Elimi de sıyıracağım. Şöyle şu şekilde ele yapışacak. Çünkü ben bunu pizza haline getirirken tekrar ee, unlayacağım. Yani unla beraber harmanlayıp koyacağım. Bu kıvam iyi bir kıvam. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Şimdi kapağını kapatacağım. Ee, bunu şöyle battaniyeyle güzelce böyle sarıp sıcak bir ortamda bekleteceğim. Evet arkadaşlar, hamurumu koydum. Ee, o kapağa yapışana kadar kabaracak. O zaman kadar hiç ellemiyorum. Üstüne koyacağımız malzemeleri hazırlıyoruz şimdiden. Şöyle kestane mantarı aldım. Ben daha çok seviyorum diğer mantara göre bunu. Önce bunları soyacağım bir güzel dışını. Sonra da yıkayacağım.
Dışarıdan yaptığımızdan daha da pahalı oluyor. Bir kangal sucuk olmuş seksen lira.
Bir kangal sucuk koymayı ver aşkım sen de yani.
Ne demek koyma ya?
Ben daha ucuza yapıyorum demedim ki, beraber pizza yapalım dedim. Evde çok daha ucuza pizza demedim. Ama çok daha lezzetli bir pizza diyebilirim.
Şükros? Ne Domino's. Şükros. <laughs> Neyse.
Öyle düşünsene, bir pizzacı açıyorum. İsmini Şükros koyuyorum. Ben olsam gelmem. Üzerine istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunları bir yıkayayım. Evet arkadaşlar, şimdi pizza sosumuzu yapacağız. Öncelikle içine şöyle yazdan hazırlamış olduğumuz konserveler var. Bunlardan koyacağım. Domates konservemi koydum. Üzerine tuz ekliyorum. Şöyle kuru fesleğenim var. Bunu da ekleyeceğim.
Bir de şöyle zeytinyağı ekliyorum biraz. Ocağımızın altını açıyoruz. Bunu pişireceğiz. Sosum pişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum fazlasıyla mayalandı. Taşıyor da az daha. Uhu. <laughs>
Dur inşallah. Al aşkım.
Şimdi tezgahımı güzelce ben temizledim. Ee, güzelce.
Asla Allah.
Dur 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 dur, ne yapıyorsun? Aşkım ama bak söndürüyorsun hamuru. Önce şu kapağı alayım çünkü buradakiler kurur. Hoş olmaz. Şöyle. Tı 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 tı.
Oklavan var mı? Oklavaya gerek var mı? Yok, yok var mı?
Yok, elimle açacağım. Elimi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şöyle ala ala. Biraz uzaklaş da. Tezgaha yapışmamasını sağlayarak şöyle birazcık elimle ee, unluyorum. Kıvamı burada alacağız işte. Çünkü e, hamurum çok böyle yapış yapış. O yüzden burada unla kıvam vereceğiz. Ve sonra da elimizle açacağız. Oklava da kullanabilirsiniz. Şu şekilde aça aça.
Öyle.
Hey, aşkım, bil bakalım senden bir şey isteyeceğim. Ne isteyeceğim? Ne isteyeceğim senden?
Bir canım kaldı söyle. <laughs>
Yaranamazsın kardeşim. Hamurumuzu bu şekilde koyduktan sonra bir çatal yardımıyla şu şekilde içinin de rahat pişmesi için delikler açıyoruz. Çünkü pizza hamuru e, yüksek ısıda çabuk pişen bir hamur. Yani o öyle pişmesi gerekiyor. Normalde tabii taş fırınımız olaydı. Taş fırında pişirirdik ama ne yapalım? Fırında e, en yüksek derecede alt üst turbo pişirmede e, pişireceksiniz bunu. O yüzden şu şekilde delikleri açıyorum ki hamurun içi de pişsin. Bunu çok kısa süre şu an fırına atıp geri çıkaracağım. O şekilde soslayacağım ki sosu iyice içine çeksin. Evet arkadaşlar, tam bu noktada çıkarıyoruz. Ve of, cos sesini duydunuz mu?
Evet arkadaşlar, pizzamız fırından çıktı. Çok güzel görünüyor bence. Çok da güzel kokuyor. Keşke ekrandan size koku gelse.
Bir Suko Mutfakta serisinden sonuna geldik. Siz de bu lezzetlere dahil olmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hadi acıktım.
Hadi.